Sizlerle birlikte.
Garip dünya açtık yine ben.
Evet, çünkü diğerlerinin hepsinde bir sorun oldu. Bu sefer
Aynen abi, sonuncu sandığı sen al.
bu sefer sandığı bu sefer kesmeyeceğiz diye umuyorum. Ee, önceki bölümlerde ne yaptık diye hatırlarsak bayağı bir şey yaptık. Ama hepsi şu anda gitti. O yüzden yeni bir seriye başladık. Devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Evet, devam ediyoruz.
Abi like önemsiz, abone atsın.
Abone atın. Like önemsiz deme, ondan sonra like'sız kalıyorsun.
Aynen, like'sız kalırız. Like da atmayın. Ha, bence bu.
Güzel bize like bence. Abone olup like atmayı unutmayın. Ki daha çok gelsin.
Bir de biz şeyi yine yaptık. Ee, kavun var yani yerin altında.
Saman balyası var.
Hayır, aynen saman markası.
Ben burada nasıl çıkacağım?
Manyası.
Bugün yine sizlerle birlikteyiz.
Abi domuzlar var.
Yine sizlerle birlikteyiz.
Abi biz neden <laughs> saman balyası? Oo, demir kazma.
Oo, demir pantolon. Kendime demir pantolon. Aa Ahmet, buralarda saman balyası var lan. Kazıyorum.
Ben de buldum. Çevre
Ne gelirse kazıyorum abi.
Oh. Oh. Bu arada oyuna sınırsız zümrüt veriyor. Yani sınırsız değil de.
Sınırsız.
Bayağı gerçekten.
Aynen, bayağı fazla. Fena fazla.
Abi bu ne ya?
Elmas çıkacak şimdi.
Aynen.
Yani sen bana elmas toparla, ben şimdi biraz da etrafı gezineceğim kendime.
Abi baksana. Şuna bak, saman balyası, kızıltaş, lapis. <laughs> Taş da var hatta. Taş da koydum. Taş da koydum.
Bakın, izleyen herkes abone olup like atsın. Ki daha fazlası gelsin. Ama izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Böyle olmuyor arkadaşlar.
O kadar emek harcıyoruz.
He.
Tabletin o kadar şarjı gidiyor. Siz de abone oluyorsunuz.
Geçen video çekmeye çalıştık bunun gibi garipliklerle. Bir şeyi unutmuşuz, videoyu atmadık. İşte bir şeyi yapmamışız, videoyu atmadık.
O yüzden ondan özür dileriz ama.
Hı hı. O yüzden o serinin devamı gelmedi. O seride şey, o seride birleştirmiştik yanlışlıkla birinci ve ikinci şeyi.
Aynen. Ve biz de on beş dakika, yani on beş dakika bir saniye olsa bile fazla, aynen atamıyoruz.
E, neyse işte bu sorunu yaşamıştık. Ondan sonra ben çözümünü buldum. on beş dakikasını kestim. Öyle öyle seri devam edecekti. Ondan sonra devamını çekmeye başlayacaktık. Ki Ahmet o dünyayı silmiş.
Sensin dedin.
Öyle bir şey demedim ki. Sen kendi kafana estin Ahmet. Neyse, kavga etmek yok yayında. Ahmet yayını kapatalım şimdi, iki dakika bir kavga edip yeniden gelelim. <laughs>
Hemen kapa-, hemen kayıt kapanıyor.
Şaka yaptım.
Ve kimse buna kanmadı.
Evet biliyorum.
Ben de biliyorum.
Şimdi buradan yukarıya çıkmak için ne yapmam gerek? Bu arada birkaç gündür video atamıyoruz. Özür dileriz. Bunun bir nedeni yok. Sürekli unutuyoruz ya da tabletin şarjı olmuyor. Oha ya!
Bu kadar da hızlı ölünmez ama ölünmez.
Aa dur lan, buralarda şey var. Sen bunu almamışsındır inşallah.
Aldım. Aha zümrütler.
Eşyam kalmadı Ahmet. Bana biraz eşya toparla.
Abi sana çok güzel eşyalar topladım.
Ben de şu anda öldüğüm yere gidiyorum. Eşyalarımı alacağım. Bu seride tek Ahmet ölecek.
Aa biz kömür koymadık. Ama neyse. Yani odunla da pişiririz. Odun kömürü yapıp şey yaparız. Değil mi? Değil mi?
Efendim?
Odun kömürü yani kömür.
Neyse.
Oh altınlar, lapisler.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Fazla like göz çıkarmaz. <laughs> Bu arada eşyalarını yeniden aldım Ahmet.
Fazla like parmak da çıkar.
Ne çıkarır? <laughs> Aklıma bir küfür geldi. <laughs> Ahmet, parmak çıkarmış, orta parmak çıkarır. <laughs> Ay.
Abi yayında böyle şeyler demeyelim lütfen.
Bence de. Oo, altın at zırhı buldum. Lan dur. Demir at zırhını da sana veririm artık Ahmet.
Tamam. Altın sende kalsın. Sende kalsın. Dur ben biraz daha yemek toparlayayım.
Ahmet bu arada elmas kaç tane oldu?
Bayağı var.
Bir altmış dört. Bana da yaparsın değil mi kardeşim?
Aynen. Sen bana odun toparla. Odun. Odun. Odun toparla.
Tamam, toplamaya başlıyorum. Ahmet gelince hazır bulacaksın odunlarını.
Aha abi oyunun sonuna gidilecek üçüncü portalın yerini buldum.
Ben de buldum. Ben buldum onu zaten.
Abi hadi Ender Dragon'u keselim. Abi hatta benim bir tane meşalem var. Onun yumurtasını alalım. Allah benden. Git. Pis slime seni. Ağzına vurmak. Çok dolacağım da. Aa. Gel buraya slime'lar. Biz nerede de olsak slime çakıyor değil mi abi?
Bu arada ben iki dakika bir televizyon sesini kısacağım ya. Benim oynadığımın sesi de geliyor. O yüzden rahatsız oluyor olabilir.
Abi böyle de çok rahatsız oluyor.
Evet biraz <laughs> rahatsız oluyor ama acayip sesli oluyor. Bizim sesimiz duyulmuyor.
Ama abi öyle de olmasın yani şimdi.
Pislikler. Lan Ahmet bizim sesimiz duyulmuyor diyorum. Yanın lan. Aa, az önceki niye yandı ki? Siz yanmadıysanız.
Abi ikinci, üçüncü portal gidiş yerini buldum.
Ben de buldum.
İkincisini buldum.
Ah vurmayın lan pislikler. <laughs> Pislikler. Vuruyorlar bana Ahmet, beni öldürecekler. Gerçekten öldürecekler. Kaç lan kaç, böcekler öldürecek beni.
Böcek.
Allah düştüm aşağı. Arkadaşlar ben G G'yim.
G G G.
G G time. Allah öleceğim. Vallahi da billahi da öleceğim. Kaç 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 kaç. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Hop. İşte bu.
Abi odunlarımı bana getir.
Çok güçlüyüm ya.
Bana getir.
Odunlarımı hemen de sahipleniyor ya. Yemek yemem lazım. Dur balık yemem.
Ups, ups, ups. Ups, ups. Geldim.
Selam.
Selam. Odunları atsana.
Atıyorum şu anda.
Herhalde bu kadar bana yeter.
Bir altmış dörtlük de attım.
Abi beni küçük bir slime mı ittiriyor? Küçük değilmiş ama yine de slime ittiriyor. Hepsini teker teker öldürüyorum. Teker teker.
Bu arada önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Sürekli
Konuşuyoruz.
e zaten yani oyunda e, normalde YouTuber'lar video çekerken sürekli konuşurlar. Yani o anlamda değil.
Biz niye konuşmayalım? Biz niye konuşmayalım?
<laughs> Hayır yani şey, eğer videoda bir sessizlik olursa mesela sürekli böyle oynarsak izleyiciler sıkılır, kapatırlar yani şeyi, değil mi?
Aa,
Allah düşüyordum lan.
Aa! <laughs> Ahmet inanır mısın? Şu düğmeye bastım, kapı düştü lan aşağı.
Evet abi kırıldı ya. Abi ekmek ye, bir şey ye.
Ah oğlum kimin? Şu kalsın, ziyan olmasın. Orada kaç tane de elmam var be. Ey be. Lan elmas eşya yapıyor. Yere atıyor lan, böyle olur mu?
Ay üstümde yer kalmamış.
Al bir tane balta daha.
Abi al.
Oh, teşekkürler, teşekkürler.
Al. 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 Şu baltayı alayım. Dur biraz daha sopa. Abi elmas kalmadı. Al abi şunu. Ben de üstümü bir derleyip toparlayayım. Hop, hop.
Ben bayağı bir ekmek yaptım Ahmet.
Abi benim...
Al şu ekmeklerin yarısını.
Abi bende de bayağı var.
Tamam neyse al sen şunu. Al oğlum, al şu parayı, genç adamsın.
Abi elmas kalmadı, başka elmas eşya yapamayacağız.
Tamam bu kadar yeter zaten.
Abi ekmek ye. Dur hatta elma vermişsin. Onu bir tanesini sana atayım.
Elma mı vermişim?
Evet.
Ee, Ahmet gel şuradan obsidyen kazalım hemen. Başlayalım.
Abi su yok. Ne obsidyen? Ne obsidyen?
Doğru lan.
Ne ne?
Dur Ahmet. Şey, e, nerede şey? E, su var mı buralarda, gördün mü hiç?
Abi,
Lan cadı var. Cadı var, pislik cadı.
abi göller yok ya. Bu sefer de gölleri unuttuk.
Abi burnunda da şeyi var Ahmet.
Abi bu sefer de gölleri unuttuk.
O ay Allah bana çok kötü attı.
Abi su yok diyorum, su su. Dünyada su yok.
Ha oğlum anında sağlık mı içiyorsun pislik? Canım yarım kaldı ya. Neyse zaten bunu yarım kaldırıyor bunların zehiri.
Aha abi. Enderman, Enderman.
Enderman mi? Güzel.
Gel oğlum. Gel lan. Creeper patlasana. Şuna bir za yapayım Creeper. Creeper patla. Creeper, Creeper patla. Oyun kaydedildi. Creeper.
Ben yarım canım varken yine de öldüm.
Oha, Creeper benim yanımda patladı. Aha, Ender incisi çıktı. Oyunun başından bir tane Ender incisi.
Canımın dolmasını bekliyorum, ondan sonra şu Creeper'a dalacağım. Ha, sen, sen izliyorlar ya, sen hiç bana bakma, hiç izleme, hiç boş durma daha doğrusu.
Ve yarım canım kaldı.
Evet öleceğim ben birazdan. Aa odun. Aa toprak. Aa diyecek bir şey bulamadım, dur. Allah.
Altımı ediyordum lan slime.
Ettim. <laughs>
<laughs> Ya git. Oh. Ya benim şansım nedir ya bugünkü?
Abi eşyalarını almalısın, elmas kalmadı.
Elmas kalmadı. Elmas kalmadıysa kalmadı. <laughs> Ne tarafa doğru gitmem? Yalnız keşke arkadaşlar şu görüntüyü görebilseydi ya. Allah. Bunun olacağını biliyordum ya.
Abi onlar <laughs> ne göreceğini gördüler.
Benim şansım.
Ya keşke şuraya direkt böyle koysaydık. Çok güzel olmaz mı?
Evet hemen Nether'a gidip Blaze kazmamız gerek kazmamız gerek.
Abi su yok diyorum sana kaç saattir.
Ya tamam işte suyu bulmamız gerekiyor.
Abi gölleri açmadı.
Göl yok mu yani?
Yok.
Arkadaşlar biz bir dahaki bölümde e, şu boşluklara şey yapacağız. Emin olabilirsiniz.
Su G modda mı?
Hı hı.
Ha, tamam, G modluysa tamam.
O zaman çünkü şey olur.
Kaç dakika geçmiş olmuş.
Bayağı seri boşa gider.
Abi!
Abi eşyalarımı bulamıyorum.
Okçu!
Sen ne abi?
Okçu var.
Ne abi ne abi ne abi?
Abi neyse ya. Ben sana onları daha sonradan yaparım.
Oğlum üstümde eşya kalmadı diyorum. Yumrukla dövüşüyorum diyorum.
Gel vereyim. Gel vereyim, gel vereyim, gel vereyim, gel gel. Aha seni gördüm.
Ya. Ya ben zaten seni görmüştüm ki.
Oh. Oh.
Balta mı?
Hatta al şunu da al. Al al. Hadi şunu da.
Ben gidiyorum aşağı doğru kazacağım. Elmas kazacağım kendime.
Hadi abi kim daha hızlı kazacak yarışması.
Pardon bu bitecek. Allah. Aa! Allah! Aa, Ahmet, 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 Ahmet. Ya bence artık ben yapmayayım. Benim şansım bugün dibine vuruyor yani. Ne diyebilirim ki?
Abi ben de öleyim mi?
<laughs> Yok.
Öleceğim. Abi artık hayattan sıkıldım.
Hayır.
Oh, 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 oh. Abi sana zümrüt zırh yapacağım. Yapılmıyor ama. Allah, altımı kazdım yanlışlıkla. Allah.